Çok düştü. Seviye yeniden başladı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sonic Delisi ve bugün sizlerle birlikte çark çevireceğiz. Abi nasıl çevireceksin diyenleriniz vardır. Çünkü yüz kırk iki param var. Ama bakın burada dokuz tane ne kapitalist jetonum var. Ve bununla bin para yapıyorum. Evet arkadaşlar, artık çevirebiliriz. Bu arada arkadaşlar, Epic ve Legendary itemim bittiği için para birazcık gelsin. Sonra kutu açacağız. Oo, bir şey gelmeyecek. Bakın tüm efsane öğelere sahipsiniz diyor. O yüzden beş yüz verdi bana. Oradan bin çıksaydı çok güzel olurdu. bin! Yes be! Durun arkadaşlar, şu paraları bozdurayım. dokuz yüz kırk iki oldu. Bakalım iki bin olacak mı? İki tane kapitalist jetonu. Hemen bozdurayım. iki yüz çıkarsa iki bin olur. Şu çıkarsa arkadaşlar orada. Epic item'in yanında. Hadi. Yok, Epic çıktı. Neyse, Epic iki yüz elli değil mi? Evet. bin sekiz yüz doksan iki mi? Nasıl oluyor? Aa doğru. bin altı yüz oldu ya. <clears throat> yüz para. Heh. yüz elli para. yüz elli akçı zarardaydık. Az, az önce zarara girdik yüz elli. Aa, hiçbir şey kazanamadım. Aa, arkadaşlar şimdi biraz kutu açacağım çünkü buradan çıkabilecek bir şey kalmadı zaten. Evet arkadaşlar, şimdi kutu açacağız sizlerle. Bakın kapitalist kafası falan açık şu an bende. Bir tane bundan açayım. Kafa, yes! Kafatasını bitir. Arkadaşlar bakın dükkanda hiçbir şey kalmadı. Ne bakın. Şunlardan kalmadı ama bende sadece çöl ayısı yok. Bakın. Hiç common yok. Common'ın Türkçesini hatırlamıyorum. Hiç common yok. Bakın hiç yok bu kafa. Burada da hiç yok bakın.
Sonra buraya geliyoruz. Burada sadece çöl ayısı var. Burada da hiç yok. Ve burada zaten hiçbir tane yok. Burada common yok zaten sonda. Aynı kaldı arkadaşlar. Abi çöl ayısı çıkmadı mı gerçekten? Çöl ayısını istiyorum sadece ben. Abi bal ka balta kafası, emzik, klasik şapka, sekmiyor, kırmızı şika, Bainsbird takımı, Bainsbird takım. O ne ya? Ha. Bainsbird takım elbise, saç bandı, ceket, kırm ceket, kırmızı ayı, şişmiş kafa aldınız ve ha hali hazırda sahip olduğunuz öğeler karşılığında üç yüz altmış jeton aldık. Abi gerçek yes, çöl ayısını alacak artık. Ve leopar ayımız da var. Evet arkadaşlar, kalanla şu hayalet şikayı alayım. Sonra bir tane de bunu açacağım. Yes be, jöle ayı güzeldir. Evet, son kalan paralarım. Yes! <laughs> Beklemiyordum. Altın ayı çıktı. Altın kutu açtık ve bam, bitti. Aa, bitirdi. Son bir tane daha açıyorum ve bitti. Evet, artık hiçbir şey alamam. Sonra bakalım şey var mı? Yok, sıfır. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Çark çevirme ve kutu açma yeter. Evet. Kutudan kazandıklarımıza bak bakalım. Yani kutulardan bir çok da güzel bir şey kazanamadık. Bakalım. Şu çok güzel ya, bakın. Bu çok güzel ama bu ördek donunlar babaya uymuyor kesinlikle. Evet, neler çıkarmışız bakalım. Neler çıkarmışız. Burada ka- kafa çık. Hiç kafada bir şey çıkaramamışız. Aa, çok tatlış oldum lan. Ben böyle olacağım bundan sonra. Burada bir şey çıkarabilmiş miyiz? Hayır. Yok, bir şey çıkaramadık. Burada. Burada çöl ayısı çıkardık arkadaşlar. Sonra bir de çöl ayı çıkardık. Bir de leopar ayısı çıkardık.
Şimdi evet, burada da bir şey çıkaramadık. Burada zaten bir şey çıkmıyor. Bekle. Oo, güzel durmuyor ya, yok. Bakın arkadaşlar, bu üç kombin benim ana kombinlerim. Oha! Ördek burnu Noel Baba geldi. Arkadaşlar bir sonraki videoda bununla mı oynayayım, bununla mı, bununla mı, bununla mı, bu mu, bu mu? Arkadaşlar bu kaplumbağa, bu ninja, bu havali, bu Kapitalus hangisi ise bu ördek donlu Noel Baba biliyorsunuz. Bu da havali, havali bir milyon. Bu da. Neyse. O zaman sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görü görü görüşürüz.